Of Cihangir, çok yoruldum. Ne oldu?
Hey, bana selam vermeyecek misin?
Ha, sen kimsin?
Aa, beni sinirlendirmenin bedeli bu.
Ha, Cihangir, bu kim evde? Ay ay Cihangir. Ay Cihangir. Cihangir, ışıkları aç. Işıkları aç. Işıkları aç. Aç.
Geliyorum.
Cihangir, ışıkları açınca kayboluyor. Işıklar karanlık olunca geri geliyor. Ama ışıkları biz karartmıyoruz. O neydi öyle ya? O nereden gelmiş? Ha! Cihangir gene geldi. Işıklar karardı. Kim karartıyor bu ışıkları? Sen kimsin? Nereden geldin? Çık. Yaklaşma bana. Işığı açacağım şimdi. Cihangir, ışığı açacağım. Bekle. Cihangir, ışığı açacağım. Ay oğlum, çok korktum. Işık kararıyor, geliyor. Işık şey oluyor, geri geliyor. Aa, gel gel. Ay sen bak, hey hey, gel buraya. Ne oldu Cihangir, gel buraya. Gel buraya. Şimdi bir saniye, bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu ışıkları kim karartıyor? Senin ışıkların yanıcı.
Bu evin hacker'ım ben.
Hacker mısın?
Bu evin hacker'ıyım.
Hacker mısın?
İstediğim zaman ışığı söndürür, ışığı kapatırım.
Ama ben karanlıktan çok korkuyorum. Cihangir de karanlıktan çok korkuyor, değil mi Cihangir?
Televizyonları bile kontrol edebiliyorum.
Bizim televizyonu sen mi bozdun yoksa? Televizyonumuz da bozmuş Cihangir. Açılmıyor. Kumandası nerede? Ha, bakayım. <gasps> Cihangir gerçekten bozmuş. Ay, babana ne cevap vereceğiz biz?
Ho ho ho, bugün yılbaşı.
Ha Cihangir, babana ne cevap vereceğiz gerçek. Ben şimdi ışığı açmaya çalışayım da dur. Bekle sen. Açıyorum Cihangir ışığı. Cihangir, açamıyorum ışığı. Ah ah, açamıyorum. Elim kaldı burada. Cihangir, bu kimse ışıkları yönetiyor. Ay Cihangir, ne yapacağız? Bir çözüm bul. Ah, yakıyorum şimdi ışığı.
Ben ışıkların efendisiyim, Bukalemun çocuk.
Ah, ah, ah. Ah, gitti Cihangir. Ay, çok korktum. Bir daha gelmez umarım. Ah, Cihangir bir daha. Ah, geldi Cihangir bir daha. Şimdi seni Cihangir'le alt edeceğiz. Sen görürsün şimdi ışık adam. Neydi senin adın ya?
Bukalemun.
Bukoremon mu?
Bukalemun adam.
Bukalemun adam mı? Elleyebilir miyim sana Bukalemun adam? Aa, ay çarpıldım.